30 Ekim depremi İzmir'in hafızasına acıdan bir iz kazıdı. Derin acımızı unutmamak ve gelecek kuşaklara hatırlatmak için bu anma merasimi kapsamında 30 Ekim deprem anıtının da açılışını gerçekleştirdik. 30 Ekim büyük bir afetin ve aynı zamanda İzmir'in gördüğü en destansı dayanışmalardan birinin tarihe not düşüldüğü gündür. Tüm İzmirlilerin tek bir afetzedenin dahi sokakta kalmaması için nasıl büyük bir seferberlik içine girdiğini hepimiz çok iyi hatırlıyoruz.
Gerek enkaz süreci, gerek çadır, gerek geçici konutlara yerleştirme süreçleri dahil gerçekten Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde İzmir'de bütün Türkiye'ye örnek olabilecek bir çalışmaya hep birlikte imza attık. Aslında temel sorunlarımız belli. Bu sorunların karşısındaki kurumlar da belli. Bayraklı Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, ilgili bakanlıklarımız dışında gerçekten sorunun çözümünü başka alanlarda aramak da çok doğru bir işlem değil. Siyasi polemiklere kurban edilmeden kentin sorunlarını bu bileşenlerle beraber çözmek hepimizin en büyük arzularından bir tanesi. Temel sorunlardan bir tanesi bölgenin afet bölgesi ilan edilmemesi. Eğer Bayraklı 20 bin yurttaşın dışarıda kaldığı, 117 yurttaşımızı yitirdiğimiz bölge depremden sonra afet bölgesi olarak ilan edilmiş olsaydı belki bugün depremzede yurttaşlarımızın söylediği hiçbir sorunu ve hiçbir sıkıntıyı belki bugün konuşmayacaktık. Benzer uygulamayı ülkemizin birçok yerinde gördük. Sel felaketinden sonra hızlı bir şekilde afet bölgesi ilan edilerek oradaki yurttaşlarımızın mağduriyetleri giderildi ve bu girişimi de biz doğru buluyoruz. Ama benzer bir uygulamanın Bayraklı'da olması bizleri de mutlu ederdi. Mevzuatla ilgili ciddi sıkıntılarımız var. Hasarlı bina, riskli bina kavramı arasında sıkışmış vatandaşlarımız var. Az hasarlıdan, orta hasarlıdan, ağır hasarlıdan ne kastedildiğini pek anlamış değiliz.
Bir binanın içinde oturulup oturmadığı bizim önceliklerimizden bir tanesi. Ağır hasarlı binalarda da yurttaşlarımız oturamıyorlar. Orta hasarlı binalarda da oturamıyorlar. Ama orta hasarlı binadaki yurttaşlarımızın hakları ağır hasardaki yurttaşlarımızın haklarından tamamen farklı durumda. Bu garabetin bir şekilde ortadan kalkması, binaların riskli olup olmadığı ve risk durumuna göre binaların değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu yarayı çözmek için vatandaşımızın ihtiyaç duyduğu kredinin ivedilikle ihtiyacı çözer miktarda ve faiz oranları düzenlenerek yeniden gündeme getirilmesi lazım. Ortalama maliyeti 400 bin lira olan bir evin 200 bin liralık krediyle çözülmeyeceği ortada. Bunun 2 yılı ödemesiz 18 yıl sıfır faizle çözümü hepimizin arzuladığı, beklediği ve talep ettiği bir durum. Uygulama alanlarındaki yurttaşlarımızın ciddi hak kayıpları var. O çağrıya biz de katılıyoruz. En azından 1701 ailemiz için rezerv alanda bir konutla bu mağduriyetin giderilmesi bizim de talebimizdir ve bunu yetkililerden talep ediyoruz.